The Amazing Gaming'den herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle Happy Wheels yani Happy Wheels oynuyoruz. Hoş geldiniz diyecektim ya. Neyse. Hadi bir şeylere bakalım hemen. Fruit Slice. Fruit. Aa! <gasps> Bu ne, Fruit Ninja mı? Fruit. Haça. Oha. Haça. Oh. Kafam meyve oldu. Haça. Of! Çok pis güzel attı. Kankam benim. Al işte. Vaa, bana gelecek. Aha. Oh. <laughs> Oo, triple kill. Of. Ah. Karpuz. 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 Ah, karpuz. Oha, herkese indirdim hepsini yani. Herkese diyorum. Aa! Amacım bunu yapmaktı ve güzel yaptım. Tamam. Ama bayağı güzel attık. Ee, Hard Adventure yok ya. Onlar şey. Don't know. The Killer Machine. Bu değil bu. <clears throat> Of! Nefis kasıyor. Karpuz nereden çıktı lan? Ha, karpuz varmış zaten. Allah, kasmasından çıkamıyorum. Bana da vur, beni de vur. Beni de oy. Of, headshot. Boom, headshot. Fun in the bedroom. Hmm, bir bakmak lazım. Oyun mu çöktü? Oyun mu çöktü? Oyun çöktü. Oyun mu çöktü? Oyun mu çöktü? Lanet olsun, oyunu çökertecek leveller niye yapıyorsunuz ki ya? Neyse, hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geri geldim. The Demons. Daha yeni gelmiştim ya. Ya öf ya. Neyse arkadaşlar, ben bu bir bakayım açılanı açılmasını bekleyeyim. Eğer açılmazsa da herhalde ne bileyim sayfayı yenilerim. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, sayfayı yenilemek zorunda kaldım. Aa, pu. Bunu oynayalım. Ah, sonunda. Sonunda. Ah, sucuk. Nam nam nam. Neyse. Bu karakteri unutmamak lazım. Çok güzel bir karakter. O zaman bunu oynayalım.
Baba çocuk. Hadi. Ya yine mi çökersin ya? Bir dakika, ben şu bir internet bağlantısına bakayım. Ups, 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 ups. Bir dakika. Arkadaşlar bu sefer direkt play'den oynayacağız. Hadi bakalım. Şuradan. Ya da bir, bir kez daha deneyelim de bu son olsun. O zaman Boltro. Boltro Surprise. Bunu oynayalım. Hu hu. De oh, korktum. Oh. Ya öö diye bir ses çıktı. Ha. O. Ya yeter. Hey ya. İki top daha. Hey ya. <gasps> Dört top. Hey ya. O. <laughs> Yeter. Ah, ah, kurtar beni. Ben buradan çıkmayı düşünüyordum ama yine beni tıktılar. Freedom. Uhuhu. Woohoo! Dünyanın lordu benim lan. Yine kazanabilirim. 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 Neyse bunu kazandım sayın. <laughs> Bu şu kollar çok güzel dönüyor. O da güzel bir şey. O zaman ball throw. Tabii ki de bu. Baby die. Justin Bieber dies. Öldüm. <gasps> Ölmedim. Aa işte. Direkt bıçak falan koysaydın ya altaya. iki saat bekliyoruz. <gasps> Ölmedim. Sıkıştım. Ah, kurtardık. Ya benim gibi noob'lar için biraz daha yakın koyamaz mıydın? Watch T V. Oy! İyi de ben dayı seçmedim. Tamam şimdi seçtim. <laughs> Wait, this is Maya. Wait, this is Maya.
What the fuck? <laughs> O ne ya? Aha, toplarda hay yazıyor. Oha, Justin Bieber patladı. Sun. <gasps> Güneş istiyorum. Hı. Hı. Güneşi bana verin. Güneşi verin. Güneş olmadan ben asla istediğim şeyi yapamam. Tamam, Watch T V, televizyonu ver şimdi. Ya niye da <laughs> televizyon dayı seçiyor? Ben seçmiyorum ya, pislik. Tuttum. Oha, patlıyor. Geberin lan. Justin Bieber'la geberin. Uf! Ayakla kafayı ezdim, patlattım. Oy oy oy. Ne pis güzel. Çüş. No. Ne ya? Ha, tamam. Jungle. Ee. Hani jungle? Eh, ya ya pislik. Ha, juggle'mış. Ben de jungle sandım. Al işte. Yeter, hadi son kez. Al işte. <laughs> Tamam tamam, bu son. En sonuncusu. Tamam. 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 Ee! Oh, kaldım burada. Hıh, yine sizi tekmeleyeceğim. Ölün pislikler. Çok güzel bir bug buldum yalnız. Dur dur. Tamam, çıkalım bundan. Epic Ball Throw. Ball Throw. Baskıs Ball Throw. Dark Ball Throw. Hadi bunu oyna. Duduf duf duduf. Heh, açıldı. Aha! Tek aldım. Ya! Aha! Dur dur, yeniden. Güzel yaptım ama ha. Bunu kolay yapmışlar Ball Throw'u. Oha! Alakasız yere attım ya. Nothing. Tamam. Peki. Peki. Yardım. Ha. Üh! Ya iyi de o hala var. <laughs> Aha. Kafa topu. Hadi onu da alayım. Hadi son. Hi, oha, tek elle tutacağım. Düdün düdün. Hadi be. Fia. Yes. Üh, küçük top. Küçük top gel bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Pardon, kulağım kaşındı da o yüzden şey yaptım. Hmm. Gel seni öpeyim. Gel gel. Hmm. Çok yaşa. Ha. Ben şu küçük topu istiyorum arkadaki. <gasps> Phew. Hayır. Bütün toplar geriye uçuyor ya, o iyi bari. Ne? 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 Ben niye bu kadar noob'um ya? <laughs> Neyse. <clears throat> Jose Boltro. Harry Boltro. Bunu oynayacağım ben. Tabii ki de bu. Başka yolu yok çünkü. <gasps> Şimdi sıkışız. Ha tamam, şeyi seçeceğiz herhalde, şunu. Bu amcayı seçeceğiz. Evet, bunu. Evet. Bugün yapmamız gereken şey ne biliyorsunuz mu? <laughs> Ah ayaklarım, ayaklarım, ayaklarım. <laughs> Oh. Birazcık öldüm galiba. Aha ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Ah şimdi öldüm. <laughs> Al işte öldüm yine. Şey fırlattı zaten. Hı! Save me. Hıya. Oha. Ha. Korktum öküz. Niye bana böyle şeyler yapıyorsun? Win. <gasps> Niye hep Scream çıkıyor? Neyse bu Scream daha iyi bari. O pardon. <clears throat> O zaman back play. Biraz da buradan oynayalım. Hmm. Pokemon Training. Baba ve oğlu. Seni seçtim. Pikachu falan filan. Al topun eş. Senin tipine tüküreyim ya. Bildiğin parmağı bıçak ya da sivri bir şey, her neyse. <clears throat> Evet oğlum. Seninle Pokemon Gym'e gidiyoruz. Hazır mısın? Baba hazırım. Hazırım baba.
Thunderbolt. Düşüyoruz oğlum. Eh, baba korkuyorum. Her yerde kanlar akıyor. O zaman gel senle. Gel senle kan banyosu yapalım. Hadi hadi hadi. Kan gidecek. E, baba ben korkuyorum. Bu kan temiz mi? Ha temiz temiz anasını satayım. Banyo bitti mi? Yok, su bitti anasını satayım. Oh! Oğlum senin kolun nasıl? Çok güzel baba. Benim de. Oh! Oğlum! Oğlum bensiz devam etmelisin. E baba beni tekmeliyorsun. Baba? Baba? Baba! Baba ben de. Ya ya ya. Eh! Ya. Uh! Uhu! Takla. Oh. Kafama et parçası geldi. Et parçası. Magikarp oldum. Gorp gorp gorp. Et parçası. Seni yiyeceğim. Bisiklet. Bisiklet bana geldi. Bisiklet geldi. Aha. Woohoo. Woo. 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 Fitisko, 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 fitisko her neyse. Fıttışı fıttış. O zaman Ultimate Payback. Çık. Heh. Açılacak mısın? Heh. Help! Don't move sucks. After them. Dırın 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 dırın. Speed up! Prepare to eject. Eject now! Payback time. Oha! <laughs> Çok pis müzik çıkıyor. <laughs> Oha! Of! Çok pis güzel yapmışlar. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çok pis güzel yapmışlar ama. Yapa yapana çok güzel tebrikler ediyoruz. Buradan. Bu neymiş? Crime City.
Aha, açıldı. I'll be waiting you at the bank. I'll place the bomb so we can get in and steal the money. Oh yeah. Controls up, accelerate, down, decelerate, open trunk. Anne. Ha, vurdum herife. Anne anne. Çok güzel kaldırma çıktı. Dur ne? Ne? Putting the car's front wheel on a zero for five seconds active vending machines. Tamam ya, şey diyor. Şu bagajı açtık onu diyor. You can continue straight on turn left. Straight for the traffic. Why did it become green? Heh, tamam. O ne? Baba ben de yemez miyim? Hayır çocuk. Hayır velet falan. T C F is awesome. O neymiş ki? Aman boşver. Cold beer. Dun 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 dun. Aaaa! Lütfen öyle kalma, al işte böyle kaldı ya. Tam da bankanın oradaydık he. Tamam. Tamam geç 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 ya. Dur dur bagajı açalım ha. Aha çok güzel bir pozisyondayız şu an. Oh yeah. Mememle süreceğim falan böyle. <laughs> Ya yeter çık ya. Al işte dondu. O zaman bir tane daha Boltro oynayalım. Ondan sonra da çıkalım. Videoyu bitirelim. PewDiePie'nin videolarına geç. Neon Boltro. Neon Boltro Red five. Peki. O kadar da neon değilmiş. Oha Win'e bak. Hı. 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 Çok uzak koymuşsun. Hı. <gasps> Ya! Fuck! Fuck! Ah! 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 Ya az daha win oluyordu ya. Pislik. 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 Ah, çapa. O ne? Hiçbir şey mi? O zaman kolum sıkıştı. Kolum sıkıştı. Ya. Timmy. <gasps> Timmy gel buraya. Velet. Evlat. Ama dur. İlk önce aşağı inmem lazım.
Tutamıyorum ki. Oh! Çok bir ses çıktı ama o da kabul edilebilir bir şey. Hıh! Oh! <gasps> Ölmedim. Bunu yapana söyleyin. Tamam, söylemeyin. <laughs> Haça. Haça pa. Ame kame ha. Oo yes. Çok güzel hareketti. Bekle. Haça pa. Hame. Dur şöyle. Kame. Hame. Ha. Fail. Hadi düşeyim bari. I'm the da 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 da. Epic Neon Boltro. Kafam gitti ya. Popoma top gelsin. Çok güzel pozisyondayım. Falan böyle. Bir dakika dur. Karakterin ne olması gerekir? Bu mu? Bir dakika. Restartla öldürüp duruyorum. Bu mu olması gerekiyor? Yok. O zaman şişman. Yok değilmiş. O zaman bu şişman. Yok bu değil lan, bu şişman mı anasını? Bu. Iıı. Çok güzel uydum ya. Hı. Ama sıkıştım, o kadar şişmanım ki anasını satayım, tutamıyorum. <laughs> Fep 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 fep. Tamam. Bu. Tamam peki bu değilmiş. Change character bu. Yok bunu denemiştik. O zaman bu. Yok bunu de denemedik. Olmuyormuş. Santa Claus. Ho ho ho. Lanet olsun. O kadar <clears throat> awesome. Uh. Terrible, you suck. Okay, good, awesome, winner. Tamam. O zaman benim winlemem. Hayır, toplar. Heh. Toplar geri gelin. He, topları ben. Noel Baba'ya geri dönün. Siz çocukları da almam lazım. Uh. O kadar şişmanım ki anasını satayım, topu bile tutamıyorum. Uh. Tamam. Uh. Toplarımı geri verin. Çok güzel bir pozisyonda duruyoruz ve yeter artık. Tamam. Bu son. Thomas Voltro. Bunu oynayalım bir de.
Safety water. Minotaur's head, win, safety torch, diamond sword, team team. <laughs> Tabu askısı bilenler bunları da bilir yani. Ben hiç kimse takip etmiyorum diye sormayın. <gasps> Safety water. I want you. Safety water. Ha. Minut. Oh! Öküz. Korktum. <laughs> Ben de böyle tutabileceğim bir şey sanmıştım da direkt kafama attı. Safety water. Put it in a hallway. Safety water. Yok öyle değil, değil mi? Ha! Hey ya! Aa! Evet, artık kafam mini tortoise head oldu. <gasps> Tim Tim! Tim Tim! Aa, Tim Tim ne kadar küçüksün. Ha! Hey ya! <gasps> Neyse, ben Safety Torch'ta Diamond Sword'u istiyorum. Ama Diamond Sword kesin kafama gelecek. Safety Torch! Safety Torch! Put it in a hallway, safety torch. Tim Tim. <laughs> Şılap diye düşüyor. Win! Hadi be, ucundaydın ya. Uf, neyse kazandım diye sayıyorum çünkü ucundaydı, ben karışmam. Ucundaydı, ben karışmam. Ee, Ultimate Ball Throw, Ball Throw Beta, tamam. Bunu da oynayalım, bitsin video. Hep de öyle diyorum ama bitiremiyorum. Ama bu sefer bitireceğim. Ama Tim Tim'i güzel yapmış ha. Unlock, Death. Three balls, two balls, help, balls, death. Unlock, victory. Galiba unlock söylemiştim ama neyse. Two balls. Balls. Like a balls. Balls of steel. Ya Victory niye kapandı? Help Victory kapattı ya. Ha, unlockmuş, tamam ya, pardon. Boşuna geri getirdim. Neyse. Hadi. Yes. Yes, bitti. Evet. üç topla bitirdim. Kendimi tebrik ediyorum. İlk denemem dediğim çünkü şey ee, öyle. Neyse arkadaşlar, bu bölüm burada bitsin. Bitireceğim demiştim. Görüşmek üzere. Hoşça